Yeşil mercimekli nefis bir kuskus salatası tarifi bırakıyorum. Hem çok doyurucu hem de çok lezzetli bir salata oluyor. İlk önce bir çay bardağı kuskusu, bir çay bardağı yeşil mercimeği ayrı ayrı tencerelerde haşlayın. Haşladıktan sonra suyunu süzün ve soğuması için kenara alın. Bu arada taze soğanları, maydanozu, dereotunu, bir tane kırmızı kapya biberi, 5-6 tane kornişon turşuyu küçük küçük doğrayın. Ben bu salataya 100 gram kadar mısır da ekliyorum. Mısır da çok yakışıyor, çok güzel lezzet veriyor. Derin bir kaba haşladığımız kuskusları, haşladığımız yeşil mercimeği, doğradığımız yeşillikleri, mısırı ekleyin. Baharat olarak tuz, karabiber, sumak, pul biber kullandım ben. Bir tane limon suyu, zeytinyağı ekleyip özleşene kadar karıştırın. Nefis, lezzetli salatamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.